Sorumuz geliyor. NBA'de 4 kez sayı kralı olan, bir dönem Beşiktaş basketbol takımında da forma giymiş The Answer lakaplı oyuncu kimdir? A. Shaquille O'Neal, B. Allen Iverson, C. Michael Jordan, D. Tim Duncan.
Kötü oldu. Hiçbir fikrim yok çünkü yani açıkçası çok basketbolla ilgili değilim. Yani ben yarı yarıya joker hakkımı da kullanacağım bu durumda. Şansımı deneyeyim bir.
Kullanıyor musunuz?
Evet, kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki şık eleniyor. B. Allen Iverson, C. Michael Jordan.
Sanırım risk alacağım ve C. Michael Jordan demek istiyorum.
Son kararınız mı?
Son kararım. Ki risk almamama söz vermiştim aileme. Kötü oldu.
Süreniz bitti Nesrin Hanım.
Ha, öyle mi?
Ama zaten cevabınız da yanlıştı.
Evet.
Michael Jordan Türkiye'ye gelseydi bütün Türklerin haberi olurdu herhalde diye düşünüyorum.
Evet, ben dedim ya hiçbir fikrim yok. Aslında risk almayacağımı aileme de söz vermiştim ama kısmet böyleymiş.
Evet. Michael Jordan NBA tarihinin gelmiş geçmiş en büyük, en önemli oyuncularından bir tanesi.
Neyse, benim için burada olmak da bir şeydi, tecrübeydi. Ne diyelim?
Güzel bir hatıra oldu sizin için.
Evet, anı oldu, güzel oldu.
Tebrik ediyorum.
Böyle anarım. Çok teşekkür ederim.
Oyunculukta yolunuz açık olsun, şansınız bol olsun.
Umarım, umarım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sizi 1000 lirayla uğurluyoruz.
Sağ olun. Hoşça kalın.